Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz gençler. Matematik Feneri farkıyla Matematik İlacı onuncu sınıf Matematik Soru Bankası'nda binom konu uygulama test bir ile karşınızdayız. on iki tane sorumuz var. Hemen ilk soruyla başlayacağız tabii ki. Binomu zaten konu öğrenmeleri izlediyseniz zaten halletmişsinizdir. Binomu yapan öğrenci direkt yapar. Net söylüyorum. O yüzden mutlaka konu öğrenme kısımlarında kanalımızdan oynatma listesinden izleyin arkadaşlar. Hemen ilk soruyla başlayacağız ama önce abone ol tuşuna küçük bir dokunuş bizim için çok önemli. Hemen birinci sorumuza başlıyoruz. Ne diyor birinci soru? N bir doğal sayı olmak üzere iki x artı üçün n'inci kuvveti ifadesinin açılımında ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. N artı bir tane terim vardır. Evet, bu doğru arkadaşlar. Çünkü niye? Bunun bir fazlası kadar terim olmak zorunda. İkinci olarak n eşittir iki için katsayılar toplamı yirmi beştir demiş. N'e iki verdiğimizde bu ifade iki x artı üçün nesi olacaktır? Karesi. Bir sistemde, binom sisteminde uygun şartlarda tabii ki katsayılar toplamı bulmak için ne yapıyorsunuz? Hemen x'e bir veriyorsunuz. Yani değişkenlere bir veriyorsunuz. Verdiğiniz takdirde beşin karesinden yirmi beş gelmiş olacak. Doğru. N eşittir üç için demiş. O zaman iki x artı üçün küpü olmuş olacak. Sabit terim bulmak için ne veriyorsunuz değişkenlere? sıfır. Uygun şartlar olduğunda. Mesela paydaya geldiği zaman bunu yapamazsınız arkadaşlar. X'e sıfır verdiğimizde üçün küpü kaça eşit olması gerekiyor? yirmi yediye. Ama burada sekiz demiş. Üçüncü madde yanlış. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır diyoruz. Soru iki. X artı iki bölü x üzeri altı ifadesinin açılımında baştan üçüncü terim aşağıdakilerden hangisidir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi benim sistemim şu. Sıfırla başlıyoruz. Anlattık. Konu öğrenmelerde bunları hepsini anlattık. Konu anlatımımız da var. Aynı zamanda acil yayınların fasiküllerin konu anlatımları da kanalımızda mevcut. Altının sıfırlısı birinci terim. Birlisi ikilisi. O zaman bu ifade altının ikilisiyle başlayacak. Çünkü sıfır, bir, iki baştan üçüncü terim olacak. iki bölü x'in karesi. Bu aradaki fark da ilk terimin neresine geliyordu? Kuvvetine geliyordu. O halde altının ikilisi altı, beş, iki, bir. X üzeri dört. iki bölü x'in karesi de dört bölü x kare olarak yaptığımızda hemen şu iki ile şunu sadeleştirelim. üç kere beş on beş, on beş ile dört altmış. Şu iki tane x aşağıda, dört tane x yukarıda, iki tanesini sadeleştirir. altmış x kare, yani doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Üçüncü sorumuz. Gel bakalım. iki x artı y'nin n'inci kuvveti ifadesinin açılımında yedi tane terim olduğuna göre bu terimlerin katsayılarının toplamı kaçtır? Terim sayısını nasıl buluyorduk? Kuvvetin bir fazlası şeklinde. Yani n artı birin kaç olması lazım? yedi. N'in ne olması lazım? altı. O zaman iki x artı y'nin altıncı kuvveti gelmiş olacak. Katsayılar toplamı bulmak için değişkenlere ne veriyorduk arkadaşlar? Hem x'e hem y'ye bir vereceğiz. iki artı birin altıncı kuvveti üç üzeri altı olmuş olacak. üçün karesi dokuz, yirmi yedi.
E, dördüncü kuvvet seksen bir. iki yüz kırk üç. iki yüz kırk üç ile üçü çarparsak da yedi yüz yirmi dokuz cevabı bu ifadenin doğru cevabı olacak diyoruz. Dördüncü sorumuz. X artı y'nin n'inci kuvveti ifadesi x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan üçüncü terim ile baştan yedinci terimin katsayıları eşit olmaktadır. Hmm, dikkat et. Çok kandırıcı bir soru. Buna göre n kaçtır? Şimdi baştan üçüncü terim n'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi. Baştan yedinci terimde ne olacaktır arkadaşlar? N'in altılısı. Bir eksiğini alacaksın sıfırla başladığından dolayı. Neydi kombinasyonda? Altların toplamı her zaman üstüne olmak zorundaydı. Eşit olmak zorundaydı. altı artı iki eşittir sekiz. Yani n bu olmuştu. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır diyoruz. Soru beş. X çarpı parantez içerisinde x artı iki bölü x karenin yedinci kuvveti ifadesinin açılımında x üzeri beşli terimin katsayısı kaçtır? Şimdi zaten dışarıda bir x'in var. O zaman senin buradan ne gelmesi lazım? X üzeri dörtlü terimin gelmesi lazım. O zaman ne yapacaksın? Bu soru tiplerini biliyorsunuz. İkinci tip, üçüncü tiplerde vardı bunlar. Ne yapacağız? X artı iki bölü x karenin yedinci kuvvetin açılımında acaba hangi x üzeri dörtlü terim benim yanıma gelecek? Ona bakmak zorundayım. O zaman ben ne yapıyordum? Bunu bilmediğimden dolayı yedinin r'lisi diyordum. Hatırladın mı? Çözümlerden, konu öğrenmelerden. iki bölü x karenin r'inci kuvveti, x'in de farkı yedi eksi r'inci kuvveti nokta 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 x üzeri dört olacak. O halde şimdi kombinasyonla sayılarla bir işim olmadığını orada anlatmıştım. X üzeri yedi eksi r çarpı iki ile bir işim yok. bir bölü x üzeri iki r x üzeri dört eşit oldu mu? Ne yapıyorduk? Tabanlar aynıysa payın üstünden paydan üstüne. İstersen içler dışarı yapabilirsin. Sonra eşitlemeyebilirsin yani fark etmez. Hadi öyle yapalım bu sefer. yedi eksi r x üzeri dört çarpı x üzeri iki r. Bunlar aynıysa toplayacağız. X üzeri yedi eksi r x üzeri dört artı iki r'ye eşit. O zaman yedi eksi r dört artı iki r'den at r'yi bu tarafa üç r, at dördü bu tarafa üç. R ne gelmiş olacak? bir. Tamam. O zaman yazalım. yedinin birlisi. X'in altıncı kuvveti iki bölü x karenin de birinci kuvveti. Ne gelecek? yedi. Buradan x'in altıncı iki bölü x kare gelmiş olacak. Bak, aa, doğru yapmışsın. Yani on dört x üzeri dört. Buradan bana o zaman x çarpı on dört x üzeri dördün on beş x üzeri dört yani katsayısının C seçeneği olduğunu söylemiş olacaksın sevgili arkadaşım. Evet. Altıncı soru. Gel bakalım.
iki x artı üç y üzeri beş ifadesinin x'in azalan kuvvetlerine göre açılımında ilk ve son terimlerin katsayıları toplamı kaçtır? Şimdi ilk terim beşin sıfırlısı. üç y'nin sıfırıncı kuvveti, iki x'in beşinci kuvveti. Bu bizim ilk terimimiz. Son terim ne olacak arkadaşlar? beşin beşlisi. üç y'nin beşinci kuvveti, iki x'in ise sıfırıncı kuvveti. Açalım mı? bir, otuz iki x üzeri beş, bir. Katsayı ne gelecek buradan? otuz iki. Tamam diyorsun artı. bir, bir, iki yüz kırk üç. üçün beşinci kuvveti arkadaşlar. Y üzeri beş. Buradan ne gelecek? iki yüz kırk üç. Toplarsak iki, üç daha beş, üç, dört daha yedi. Cevabımızın iki yüz yetmiş beş yani D seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Evet, uygulama testimizin ilkinin yarısına geldik. Diğer yarısına devam edelim. X üzeri dört eksi bir bölü x üzeri yirmi ifadesinin açılımında sabit terim nedir demiş. Nokta nokta sabit terim demek x üzeri sıfır demek. Çünkü x üzeri sıfır bir eşit olduğu için o sistemde x'i ne yapmış oluyorsun? Kaldırmış oluyorsun. O halde sevgili arkadaşım ne yapacağız? Hemen bilmediğimiz için yirminin r'lisi diyeceğiz. Eksi bir bölü x'in üzerine r gelmiş olacak. X üzeri dördün üzerine de yirmi eksi r gelmiş oldu. O halde bu nokta nokta x üzeri sıfır eşit olacak. Çarparsam x üzeri seksen eksi dört r bir bölü x üzeri r. Eksi ile işim yok. Eksi sonradan devreye giren. Zaten şıklara baktığımızda da eksi gelmediğini, r'nin çift bir sayı geleceğini söyleyebiliriz. O zaman bunların ikisi birbirine eşit olması lazım ki birbirlerini götürsünler. Yani seksen eksi dört r r'ye eşit olacak. At bunu buraya. seksen beş r'den r ne gelmiş oldu? on altı. Yani yirminin on altılı kombinasyonları x üzeri dördün on altı çıkarttığımızda dördüncü kuvveti, eksi bir bölü x'in de on altıncı kuvveti. yirminin on altılı kombinasyonları x üzeri on altı, bu da on altı çift olduğu için bir bölü x üzeri on altı, bunlar birbirini götürecekler. Ve ne gelmiş oldu? yirminin on altılı kombinasyonları. Seçeneklerde yok ama bunun bir eşiti var. O da yirminin dörtlü kombinasyonları olduğundan doğru cevabımızın A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Soru sekiz. bir bölü x eksi x üzeri n ifadesinin açılımında on terim vardır demiş. Buna göre x'li terimin katsayısı kaçtır demiş. Şimdi on terimin olması demek burada bize anlattığı n artı birin yani on olduğunu, n'in kaç olduğunu söyleyecek dokuz. Tamam. sekizinci sorumuzda n'i dokuz bulduk. X'li terim katsayısı. Yani ben nokta nokta x üzeri bir arıyorum. Çünkü x'li terim bu demek. Yukarıdaki sorudan hiçbir fark yok. Hiçbir fark yok. Net. O zaman dokuzun r'lisi. Bak eksiler var burada. üç tane şıkta eksi var. Eksi x'in r'inci kuvveti bir bölü x'in de dokuz eksi r farklarını alıyorduk. Nokta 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 x'in birinci kuvveti. Sadece x'in kuvvetleriyle uğraşıyoruz. bir bölü x üzeri dokuz eksi r x üzeri r eşittir x üzeri bir. Ne yapıyorduk?
Bölmede payın, payın kuvvetinden paydanın kuvvetini çıkartıyorduk. R eksi dokuz artı R. Bak şöyle yazıyorsun bunu aslında. Ama dağıtırken bu şekilde geliyor. X'in birinci kuvveti. iki R eksi dokuz birden iki R on R ne gelmiş olacak arkadaşlar burada? beş olarak gelmiş oldu. O zaman yazıyoruz. dokuzun beşlisi. Eksi x'in beşinci kuvveti bir bölü x'in dördüncü kuvveti. Bak bu sistemin eksi ya da artı çıkmasını sağlıyor. Artık bak beş eksi olarak çıkartacak. dokuzun beşlisi bir bölü x üzeri dört, x üzeri beş. Evet, dört tanesi beş tanesinden dördünü götürdü. Eksi dokuzun beşlisi. Yok seçeneklerde hocam. Ama onun yerine ne var? Bu biliyorsunuz ki eksi dokuzun dörtlüsü olarak da şöyle x olarak yazılabilir. Doğru cevap A seçeneği. Soru dokuz. A artı bir bölü karekök A üzeri sekiz açılımında ortanca terim aşağıdakilerden hangisidir? Yine konu öğrenmelerde yapmıştık. sekiz demek aslında burada dokuz tane terim olduğunu bana söyler. dokuz terimin tam ortası yani bir, iki, üç, dört, beşinci altı, yedi, sekiz, dokuz olacak. O beş olacak orada. Ama ben onu beşinci terim biliyorsunuz sıfırla başladığından dolayı da direkt sekizin dörtlüsü diyebiliyorum. Zaten üzeri çift değilse ortanca yoktur. Üzeri tekse ortası yoktur oranın. Mesela küp dört terim var. dört terimi nasıl ortası var? Yok. Terim yok yani ortada. İki terimin tam arasında kalıyor. bir bölü kök A'nın dördüncü kuvveti A'nın dördüncü kuvveti. sekizin dörtlüsü sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. A üzeri dört bu da bir bölü karekök A'dan dört tane çarptığını düşün arkadaşım. iki tanesi A yapar, iki tanesi A yapar. Bu da A kare yapacak. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Şurası yetmiş. Bu iki tanesi bundan iki tane götürünce yetmiş A kare. Doğru cevap C seçeneği olarak karşımıza gelecek diyoruz. Soru on. X bölü Y eksi Y bölü X üzeri altı ifadesi açılımında terimlerden biri K çarpı X bölü Y'nin ikinci kuvveti olduğuna göre K nedir demiş. Şimdi enteresan bir soru. Yani x kare bölü y kare olması gerekiyor. Ben x bölü y'ye burada m diyorum arkadaşlar. Mehmet'in m'si, matematik fener'in m'si. M eksi bir bölü m üzeri altıda. Sen neyi arıyorsun? Bu artık m kare oldu fark ettiysen. Nokta nokta m kareli terimi arıyorsun. O zaman altının r'lisiyle başlıyorduk. Eksi bir bölü m'nin r'inci kuvveti m'nin altı eksi r'inci kuvveti. Nokta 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 m kare olacak. Kuvvetlerle sadece işimiz vardı. Bölü m üzeri r m kare olmalı. Bundan bunu çıkartıyorduk. altı eksi iki r eşittir ikiden. dört eşittir iki r. R ne gelmiş oldu? Buradan iki gelmiş oldu. Şimdi artık yerine yazalım r'yi. altının ikilisi yazdık. Eksi y bölü x'in ikinci kuvveti x bölü y'nin de kaçıncı kuvveti olacak? Dördüncü kuvveti olacak. Bu ifade altının ikilisi altı, beş, iki, bir.
Bu x üzeri dört, y üzeri dört. Bu da çift kuvvet olduğu için eksi neye dönecek? Artıya dönecek arkadaşlar, değil mi? Burada y kare bölü x kare oldu. Bu burada iki tane bıraktı. Bu da burada iki tane bıraktı. Bakın x bölü y'nin karesi geldi. Bu da on beş x bölü y'nin karesi olduğundan k on beş, yani onun sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olarak karşımıza gelecek diyoruz. Soru on bir. A kare eksi bir bölü iki a üzeri dokuz açılımında sabit terim nedir demiş. Yine aynı mantıkta a'nın sıfırıncı kuvvetini benden istiyor. sıfır yazamıyoruz tabii ki burada a'ya direkt olarak. Hemen aynı mantığı burada da kullanırsak dokuzun r'lisi eksi bir bölü iki a'nın r'inci kuvveti a karenin de dokuz eksi r'inci kuvveti nokta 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 a üzeri sıfır olmuş oldu. A üzeri on sekiz eksi iki r bir bölü a üzeri r, ikinin ikinin bir önemi yok arkadaşlar burada. Şimdilik a üzeri sıfır geldi. O zaman on sekiz eksi iki r'den r çıkarttığımızda sıfır olması lazım. Çünkü buradan bunu çıkarmamız gerekiyor ve sıfır eşitlememiz gerekiyor. on sekiz eşittir üç r'den r ne gelmiş oldu buradan? altı. Hemen yazıyoruz. dokuzun altıncı kombinasyonları. Ee, a karenin, a karenin dokuzdan altı çıkarttığımızda üçüncü kuvveti eksi bir bölü iki a'nın da altıncı kuvveti olacak. dokuzun altılısı biliyorsunuz ki dokuzun üçlüsüne eşit. dokuz, sekiz, yedi, üç, iki, bir a üzeri altı. Bunu da açtığımızda pozitif gelecek arkadaşlar. Çünkü altıncı kuvvet. bir bölü altmış dört a üzeri altı yaptığımızda bunlar birbirini götürecekler. Çünkü hem ikinin altıncı kuvvetini hem de a'nın altıncı kuvvetini almam gerekiyor. üç, dört, seksen dört bölü altmış dört gelmiş olacak. Bunu da sadeleştirdiğimizde arkadaşlar dörde böldüğümüzde yirmi bir bölü on altı doğru cevabın A seçeneği geldiğini bana söylemiş olacak sevgili arkadaşlar. Soru on iki. İlk uygulama testimizi bu şekilde bitirmiş oluyoruz. X artı A çarpı Y kare üzeri n açılımında x küp y üzeri sekizli terimin katsayısı beş yüz altmış olduğuna göre A kaç olabilir demiş. Şimdi x'in üzerinde bir kuvvet yok ama y'nin üzerinde bir iki var. Şimdi y'nin üzerindeki ikiyi benim sekiz yapmam için buraya kaç yapmam gerekir? dört. X'in üzerinde zaten bir şey olmadığı için direkt üç. İşte ana kuvvetler bunlar ve bunların toplamı kaç yapacak? yedi. İşte bu da sizin n sayınız olmuş oluyor. Yani yedi. Şimdi ikinci kuvvetin üzerine yazdığım her zaman kombinasyonun neresine geliyordu? Altına geliyordu. O zaman A çarpı Y karenin dördüncü kuvveti, X'in üzeri üçüncü kuvveti neye eşit olacakmış değerli arkadaşlar? Katsayı nokta nokta falan çok önemli değil. beş yüz altmış nokta nokta eşit olacakmış. yedinin dörtlüsü biliyorsunuz ki yedinin üçlüsü demek. Basit düşünmek için biraz küçültmeye çalışıyoruz. yedi, altı, beş, üç, iki, bir çarpı x küp a üzeri dört y üzeri sekiz oldu. Bu da beş yüz altmış işte x küp y üzeri sekiz olarak gelmiş oldu. Sadeleştirelim. otuz beş a üzeri dördün beş yüz altmışa eşit olması lazım. Hemen beş yüz altmışı otuz beşe bölüyoruz. Bir kere var. Burada yirmi bir kaldı. iki yüz onda da altı defa var.
Şimdi A üzeri dört buradan on altı. Sorunun sonuna dikkat ettiniz mi? Olabilir diyor. Ve soru işaretimizi de koyalım burada. Burada dikkat etmeniz gereken önemli şey A üzeri dört on altı ise A'nın ne gelmesi gerekiyor? Artı eksi iki gelmesi gerekiyor. Her iki tarafın dördüncü dereceden kuvveti, çünkü bu iki üzeri dört veya eksi iki üzeri dörttür. Ama seçeneklerde eksi olmadan dolayı A'yı kaç olarak kabul ediyoruz? iki olarak kabul ediyoruz değerli arkadaşlar. Evet, ilk testimizi bitirdik. İkinci testimizde görüşmek üzere. Devam.